Diyorlar ki yok PKK çıksın mı, yok şu çıksın mı? Ben de bütün kamuoyunun gözünün önünde şunu söylüyorum. İdris Baluken cezaevinde ölsün mü? Figen Yüksekdağ ölsün mü?
Değerli arkadaşlar. Peki, peki. Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlarım bir lütfen, lütfen. Peki, kayıtlara geçmiştir değerli arkadaşlarım. Kayıtlara geçmiştir.
Hayata kulak ver. Kulağını sokağa aç. Haberi duy. Haber podcastle buluştu. Kısa Dalga Podcast.
Mecliste infaz yasaları sırasında yaşanan o unutulmaz tartışma. Bir grup AKP'li milletvekili, HDP milletvekili Meral Danış Beştaş'ın sorusuna ölsün dedi ve bu ifade meclis tutanaklarına geçti. Yaşananlar karşısında şaşkınlığını ve hayal kırıklığını gizleyemeyen CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel şunları söyledi.
İdris Baluken'in şu anda içeride olmasına hangi siyasi diye sorunca ya da içeride ölsün mü deyince bugün arkadan birisi ölsün dedi. Tutanaklara bakacağım. Yani kim demiş hakikaten o vicdansızlık bu meclisten nasıl çıktı ben inanamıyorum. Ama bir hakkı teslim etmek için söylüyorum ki ben İdris Baluken'le aylarca yıllarca çalıştık ve İdris Baluken'in dosyasını görünce bütün grup başkan vekilleri ağzımız açık kaldık. İçeride siyasi yok falan filan sakın demeyin. Çok teşekkür ediyorum.
Bu acımasızlığı ortaya çıkaran tartışma, resmi adıyla İnfaz Kanunu'nda Değişiklik Yasası, gayri resmi adıyla Af Yasası görüşmeleri sırasında yaşandı. Koronavirüs nedeniyle hızla gündeme alınan aftan 90 bin hükümlü yararlanabilecek. Ama suçlunun arz ettiği tehlikeye göre değil, suçun arz ettiği tehlikeye göre düzenlenen bu af yasasının en büyük sorunu ayrımcı olması. Ceza İnfaz Sisteminde Sivil Toplum Derneği'nden, kısaca CİSST'ten Cansu Şekerci, yasanın yarattığı ayrımcılığı şöyle anlatıyor.
Aslında devletin kişilerin yaşam hakkı üstünden alması gereken ciddi bir reaksiyon varken bu koşullu salıverilme sürelerinin hesaplanmasıyla ve koşullu salıverilme sürelerinin suç tiplerine göre farklılaştırılmasıyla karşımıza çıktı. Halbuki salgın karşısında alınan önlem herhangi bir ayrım gözetmeksizin tüm mahpuslara karşı alınması gereken, tüm mahpuslar için alınması gereken bir önlemdi. Fakat biz bugün koşullu salıverilme süreleri üzerinden, ki tutuklu mahpuslar için koşullu salıverilme süresi henüz hesaplanması mümkün değil. Hükümlü mahpuslar için bu geçerli. Hem tutuklu hükümlü ayrımına giderek hem de aslında suç tipi ayrımına giderek insanların yaşam hakkını tartışmaya başladık.
HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, yasanın mecliste tartışıldığı süreç boyunca yaşam hakkı gereği tüm tutukluların serbest bırakılması için Ve suçluların cezalarının ertelenmesi için mücadele verdi. Yasanın çıktığı son ana kadar bunu savundu.
Siyasi mahpusa da eşit indirim olması gerektiğini söylüyoruz. Ve anayasanın 10. maddesine uygun, eşitlik ilkesine uygun bir infaz yasasının siyasi kaygılardan uzak bir şekilde ortak bir metotla çıkarılması gerektiğini söylüyoruz. Ayrıca koronavirüs salgını dolayısıyla tüm tutukluların serbest bırakılması ve mahkumların da infaz erteleme alması gerektiğini söylüyoruz. Çünkü tüm siyasi kaygıların üstünde, tüm suçların üstünde yaşam hakkı gibi insan hakları kavramının birinci sırasındaki bir hak geliyor. Bundan dolayı cezaevlerinin bir an evvel boşaltılması gerektiğini söylüyoruz.
Ancak hırsızlar, gaspçılar, taksirli adam öldürenler bırakıldı. Hiçbir şekilde şiddete başvurmayan gazeteciler, avukatlar, muhalifler ve siyasiler içeride kalmaya devam ediyor. Peki cezaevlerinde şu an durum nedir? Virüs ne kadar yayıldı? Bu salgın günlerinde nasıl önlemler alınıyor? Yakınları cezaevinde olanlar yaşadıkları endişeyle nasıl baş ediyor? Hepsini bu podcast'te konuşacağız.
Kulağınız bizde, Kısa Dalga'da olsun. Haber podcast'le buluştu. Kısa Dalga Podcast.
Aslında ben de tıpkı diğer mahpus yakınları gibi iyi değilim bu aralar. Gözümüz kulağımız cezaevlerinden gelen haberlerde kaygılı bir şekilde bütün olan biteni takip etmeye, öğrenmeye çalışıyoruz. Tabii ki çok kısıtlı bilgilerle yapmaya çalışıyoruz bunları. Sevdiklerimiz ölüm riskiyle bir hücrede tutulmaya devam ediliyorken bizler de iyi olamayız, iyi değiliz maalesef.
Başak Demirtaş, Kasım 2016'dan bu yana tutuklu olan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın eşi. Koronavirüs sebebiyle eşini yüz yüze en son 13 Mart'ta görmüş. Haftada bir telefonla görüşebiliyorlar. Ama Başak Demirtaş eşi için özellikle de risk grubunda olması nedeniyle oldukça endişeli.
Selahattin aslında uzun süredir devam eden sağlık sorunları vardı. Üzerine bir de cezaevi koşulları eklenince maalesef her geçen gün daha da kötü oldu. Selahattin daha önce hem kalp damar rahatsızlığı hem de solunum yolu rahatsızlıkları nedeniyle iki operasyon geçirmişti. Ve maalesef rahatsızlıkları halen devam ediyor. 3,5 yıldır da Edirne Trakya Üniversitesi Hastanesi tarafından hipertansiyon tanısı konuldu. Bunlarla da ilgili ilaçları kullanmaya devam ediyor.
Bakın Beril Hanım, Çin'de açıklanan verilere göre koronavirüse yakalanan ve yaşamını yitirenlerde ilk sırada kalp damar rahatsızlığı olan kişiler geliyor. İkinci sırada solunum yolu rahatsızlığı olanlar geliyor. Yine Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da yaşamını yitirenlerin %69'unun, yoğun bakımda olanların da %63'ünün hipertansiyon hastaları olduğunu söyledi. Maalesef ki Selahattin'de bu üç hastalık da mevcut. Yani hem kalp rahatsızlığı, hem solunum yolu rahatsızlığı var, hem de hipertansiyon hastası. Yani Selahattin şu anda dışarıda olsaydı bile risk grubunda olduğundan dışarı çıkamayacaktı aslında.
Başak Demirtaş, eşine dair kaygılarının sürecin şeffaf yürütülmemesi sebebiyle de arttığını söylüyor.
Bakın cezaevleri şu anda kapalı bir kutu. Ne oluyor ne bitiyor bilmiyoruz. Sadece önlem alındığı söyleniyor, o kadar. Ama ne kadar önlem alırsanız alın, sonuçta hapishane koşulları itibariyle en üst düzeyde önlem alsanız bile koronavirüs için yeterli olmaz. Maalesef ki bunu ölümlerden ve pozitif vakalardan da görebiliyoruz. Oysa ki Adalet Bakanı önlem alındığını söylemişti. Madem önlem alındı, 3 kişi neden yaşamını yitirdi? Bu kadar pozitif vaka neden görüldü?
Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, 13 Nisan'da yaptığı açıklamada yalnızca açık cezaevlerinde koronavirüs vakası tespit edildiğini, 17 pozitif vaka olduğunu ve 3 kişinin öldüğünü açıkladı. Bakan, 79 ceza infaz personelinde de virüs tespit edildiğini belirtti. Ancak HDP'li vekil Ömer Faruk Gergerlioğlu, cezaevindeki ilk koronavirüs vakasını kamuoyuna duyurduğu için hakkında halk arasında endişe, korku ve panik yaratma gerekçesiyle soruşturma başlatıldı. Ardından Gergerlioğlu, Samsun Bafra cezaevinde hasta bir mapusun korona sebebiyle hayatını kaybettiğini duyurdu. Ancak bu haberlere dair bakanlıktan hiçbir açıklama gelmedi. Gergerlioğlu, cezaevlerinde çok sayıda tespit edilmemiş vaka olduğu fikrinde.
Biz birçok vakanın da tespit edilemediğini düşünüyoruz. Çünkü korona vakaları, yani ateş, daha doğrusu ateşli vakaların çoğu hastaneye götürülmüyor. Koğuşta hastalığın geçmesi bekleniyor. Birçok cezaevinden bu konuda haberler alıyoruz. Cezaevlerinde yeterli önlem de yok. Hatta çoğunda su bile yok.
Cezaevlerinde yaşanan ihlalleri raporlayan CİSST'ten Cansu Şekerci, cezaevleri koşullarının böyle bir salgın karşısında asla güvenli olmadığını söylüyor.
Kalabalık koğuşlar dolayısıyla yataklarını dahi dönüşümlü olarak kullandıkları bir ortamdan bahsediyoruz.
Bunun dışında sağlık haklarından yeteri kadar faydalanamadıklarını biliyoruz. Hastaneye sevk edilmek istediklerinde ya da revire çıkmak istediklerinde yazdıkları dilekçelerin çok geç işleme alındığı, çoğu zaman işleme alınmadığı gibi başvurular ulaşıyor bize. Zaten sınırlı olarak eriştikleri sağlık hakkı salgın şartları altında daha çok tehlikeye düşüyor. Özellikle hasta ve risk grubu mahpuslar için bu ciddi bir tehlike teşkil ediyor. Ve doğal olarak kalabalık sosyal mesafenin mümkün olmamasına neden oluyor.
Cezaevlerinde asgari standartlarda var olmak bile aslında ciddi bir mali yük anlamına geliyor. Cansu Şekerci şöyle açıklıyor.
Öte yandan hapishanelerde içme suyu dahi paralı satılıyor. Özellikle ekonomik anlamda desteği olmayan mahpuslar için bu çok ciddi bir engel. Evet, hapishane idarelerinin kimi zaman dezenfeksiyon işlemini gerçekleştirdiğini de biliyoruz. Bazı hapishanelerde bunun bir standartizasyonu olmasa da, fakat özellikle kişisel hijyenlerini sağlamak için mahpusların herhangi bir destek almadığını biliyoruz.
Başak Demirtaş da cezaevindeki yetersiz koşullar nedeniyle eşi Selahattin Demirtaş'ın hayatının risk altında olduğunu vurguluyor.
Selahattin Aralık 2019'da bir kalp rahatsızlığı nedeniyle bayılma atağı geçirmişti ve tüm çabalarımıza rağmen ancak bir hafta sonra hastaneye götürülmüştü. Yani cezaevleri koşulları sağlığa erişim açısından çok sıkıntılı yerler. Koronavirüs o kadar hızlı ilerleyen bir hastalık ki bırakın günleri, saatlerin bile büyük bir önemi var tedavi için. Dolayısıyla en ufak bir ihmal bile maalesef ölüme neden olacak riskler taşıyor. Tüm bu duruma baktığımızda Selahattin'in var olan kronik rahatsızlıkları, hastalıklarını bütün bu koşullarla birlikte değerlendirdiğimizde maalesef yaşamı tehdit altında diyebilirim.
Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Türkiye, koronavirüs salgınına karşı bir nevi yarı sürü bağışıklığı yöntemini uyguluyor. Yani 65 yaş üstü ve 20 yaş altı gruplar sokağa çıkamıyor. Hafta sonları geçici sokağa çıkma yasakları getiriliyor. Ancak çalışan kesimlere ve iş yerlerine gönüllü karantina tavsiye ediliyor. Yani bu durum özellikle cezaevlerindeki insanlar açısından riski arttıran bir faktör. Boston College Biyoloji Bölümü öğretim görevlisi Emrah Altındiş bu durumu şöyle açıklıyor.
Biz bu virüse karşı henüz bağışıklık kazanıp kazanmadığımızı bildiğimiz bir noktada değiliz. Dolayısıyla biz eğer bugün o herd immunity üzerinden bir politika uygulasak bile belki de insanların boşu boşuna enfekte olmasını göze alıyoruz demek.
Ve virüsün sinsiliğine dikkat çekiyor.
Ayrıyeten şu anda karşımızda sinsi bir virüs var.
Bununla kastım enfekte ettiği pek çok insanda semptom oluşturmama özelliği olan bir virüs olduğu için vakaları tespit etmekte ya da asemptomik o kişileri izole etmekte geç kalıyoruz. Onları yakalayabilmemizin tek yöntemi karantina olacaktır. Bunu uygulamıyoruz.
Altındiş, mecliste kabul edilen af yasasının insanların taşıdığı hayati riske göre değil, işlediği suça göre yapılmasının kabul edilemez olduğunu belirtiyor.
Düzenleme suça göre yapıldı. Oysa riske göre yapılmalıydı. Yani bir insan işlediği suçtan değil, yaşam hakkı üzerinden taşıdığı riske göre yasal düzenleme yapılmalıydı. 60 yaşın üzerinde bireyler, kronik hastalığı olan bireyler bundan faydalanmalıydı. Suç gözetmeksizin ve devletin şimdi mesela aslında bu bir affa dönüştü bu arada pek çok insan için. Fakat devletin elinde ev hapsinden tutun tutuksuz yargılamaya, serbest denetimli, serbest bırakma, denetimi serbest bırakmadan pek çok farklı yöntemler var. Bu son yasal düzenlemeyle bir hapishanelerde bulunan çok ağır hastalıkları olan yüzlerce hasta içeride kaldı. Hiçbir şiddet eylemine karışmamış binlerce düşünce suçlusu ki bunlar avukatları, gazetecileri, belediye başkanlarını ve milletvekillerini içeriyor. Bunlar da hapishanede kaldı.
Nitekim af yasasına tutukluların dahil edilmemesi de yeni bir hukuksuzluk olarak kayda geçti. Sivil toplumun bilinen ve tanınan isimlerinden Osman Kavala, 900 günü aşkın bir zamandır tutuklu olarak cezaevinde. Eşi Ayşe Buğra da tutukluların böyle bir durumda bile serbest bırakılmamasını bir türlü anlayamadığını söylüyor.
Bu salgının, küresel salgının oluşturduğu bir ortamda, ki buna hukukçular mücbir sebep diyorlar, böyle bir mücbir sebebin varlığında insanların can güvenliğinin korunmasının söz konusu olduğu bir durumda tutukluların cezaevinde bulunmasını kesinlikle anlayamıyorum.
Ayşe Buğra bu yaşananlara olacak şey değil diyor.
Şimdi bunu gerçekten çok tuhaf buluyorum. Yani şey değilmiş gibi geliyor bana. Tutukluluk biliyorsunuz bir tedbirdir. Kaçma şüphesi ya da delil karartma şüphesi olduğu durumda bu bir tedbirdir. Şimdi bir kere böyle bir ortamda kimin kaçıp nasıl delil karartacağını düşünmek zaten çok zor. O bir sorun. Ayrıca şu da var, tutuklular Hüküm giymiş değildirler. Dolayısıyla masumiyet karinesinin koruması altındadırlar. Hüküm giyinceye kadar masumdur herkes. Dolayısıyla bu masumiyet karinesine göre değerlendirilmesi gereken durumda insanların cezaevinde tutulup hüküm giymiş mahkumların bırakılmış olması bu pek mantıklı bir şey değil.
Peki tüm bu anlamsızlıkla nasıl başa çıkıyor? Ayşe Buğra şöyle yanıt veriyor.
Vallahi çok kolay değil tabii. Çok, çok kolay değil. Mümkün olduğu kadar sakin olmaya çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar sakin olmaya çalışıyorum. Çünkü alternatifi yok sakin olmanın. Bağırıp çağırmanın bir faydası yok. Akılla mantıkla düşünüp bir şeyler söylediğiniz zaman onun bir etkisi olmuyor. 2,5 yıldır bunu da gördüm. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar sakin durup Osman'a olabildiğince destek olmaya çalışarak, bir de benim endişelerim, benim üzüntülerimle meşgul olmasın diye uğraşarak ve biraz da işimi yapmaya çalışarak dayanıyorum.
Sesi duy. Dünyayı duy. Haberi duy. Kulağınız bizde, Kısa Dalga'da olsun.
Korona sürecinde cezaevlerinde bazı önlemler alındı. Ziyaretçiler yasaklandı. İnfaz memurları 14 gün sürelerle dönüşümlü çalışıyorlar ve dışarı çıkmıyorlar. Avukat görüşleri kapalı görüş olarak düzenlendi. Telefon hakkı haftada 10 dakikadan 20 dakikaya çıktı. Ama tüm bunlar mahpusların iyice tecrit edilerek psikolojik sorunlar yaşamasına yol açtığı gibi cezaevindeki hak ihlallerinin izlenmesini de iyice zorlaştırıyor. Mart ayı başında tutuklanan Oda TV Genel Yayın Yönetmeni Barış Pehlivan, Oda TV Sorumlu Haber Müdürü Barış Terkoğlu ve Oda TV muhabiri Hülya Kılınç'ın avukatlığını yürüten Serkan Günel, alınan önlemlerin başka ihlallere neden olabileceğini belirtiyor.
Avukat görüşü cam arkasından, yani eskiden aileleriyle yaptığı görüşler gibi oluyor. Bu her şeyden önce savunmanın gizliliğine vurulmuş bir darbe. Çünkü bu telefonların her ne kadar dinlenmiyor dense de dinleniyor olma ihtimali de çok yüksek. Evrak alışverişimiz asla mümkün değil.
Sadece infaz koruma memurları aracılığıyla mümkün. Az sayıda infaz koruma memuru çalıştırılıyor gene korona nedeniyle. Bu az sayıdaki infaz koruma memuru 14 gün süreyle cezaevinde kalıp daha sonra diğer dışarıda 14 gün süreyle karantinada tutulmuş infaz koruma memuru içeriye alınıyor. Dolayısıyla bu infaz koruma memurlarının da psikolojisi bu 14 günlük sürede oldukça yıpranıyor.
Avukat Günel, haftada bir saat spor faaliyetinin kaldırıldığını, cezaevi berberinin kapatıldığını ve hatta gazetelerin bile bir gün geç teslim edildiğini söylüyor. Yani adeta tecrit içinde tecrit yaşanıyor. Yine mapuslara maske ve dezenfektan dağıtılmazken gardiyanların maske takmada keyfi davrandıkları belirtiliyor. Kitap alıp vermek zorlaşmış, doktora erişim haftada 2 güne indirilmiş. Ayrıca mapusların giysi ve çamaşır alıp vermesi yasaklanmış. Çamaşırhane kullanılacak denilmiş ama şu an kullandırılmıyormuş. Dolayısıyla mapuslar çamaşırlarını kendileri yıkayıp kurutarak idare etmeye çalışıyorlarmış. Adalet Bakanlığı'ndan ziyaretlerin yasaklanması üzerine mapuslarla ailelerin görüntülü konuşabileceği yönünde bir açıklama gelmişti. Ancak bu da henüz uygulamaya konmadı. Rudaw TV muhabiri Rawin Sterk'in arkadaşı Almila Yıldırım, salgın yüzünden neredeyse Sterk'in F tipi cezaevinde kalmasına sevinecek hale gelmiş. Hatırlayalım, Rawin Sterk, Edirne'de mültecileri haber yaparken gözaltına alınmış ve 6 Mart'ta tutuklanmıştı.
Ankara Sincan F tipinde, trajikomik bir olay ki F tipinde kalıyor olması süreçte izole bakımından biraz olsun aklımızın çok kalmamasını sağlıyor. Kendisi de sık sık ateşlerinin ölçülmeye gelindiğinden bahsediyor mektuplarında zaten.
Almila Yıldırım her ne kadar endişeli olsa da Rawin Sterk'in mektuplarıyla kendisini motive edebilmiş.
Endişe duygumla ilk defa bu kadar yakından tanışıyorum diyebilirim. Bu salgın sürecinde ısrarla orada tutulmasının sebebini sorgularken insanlık adına defalarca kez utanıyorum. Fakat ben kendimi Ravi'nin direncinin kuvvetiyle motive ediyorum. Onu tanıyorum yani. Bu adaletsizlik Ravi'ni dönüp dolaşıp bulsa da nasıl savaşacağını gayet iyi biliyorum. Sanırım bu biraz olsun içime su serpiyor.
Haber podcast'le buluştu. Kısa Dalga yayında. Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Sabahlara kadar sohbet etmek, yüzünü izlemek isterdim. Yüzünü çok özledim. <laughs> Aklını çok özledim.
Evin Jiyan Kışanak, annesi Gültan Kışanak'a özlemini bu sözlerle dile getiriyor. Eski Diyarbakır Belediyesi Eş Genel Başkanı Gültan Kışanak, şeker ve yüksek tansiyon hastası olduğundan koronavirüs salgınında riskli grupta değerlendiriliyor.
3,5 yıldır cezaevinde tutuklu olan Kışanak, af yasasından yararlanamayan siyasi mahpuslardan biri. Kızı Evin Jiyan Kışanak, yasanın daha çok insanı kapsaması için yapılan kampanyalarda gece gündüz çalışmış.
Yaklaşık bir aydır uyumuyorum, nefes almıyorum, başka bir şeye konsantre olamıyorum. Sadece annemin ve kişisel olarak annemin, genel olarak da bütün siyasi ve tutukluların, hatta mahpusların yaşam hakları için mücadele ediyorum. Annemi bırakamam içeride. Şu koşullarda hiç kimse sevdiğini eminim ki bırakamaz.
Üstelik böyle bir salgın döneminde risk grubunda olan annesinden yalnızca haftada bir haber almak onun için işkenceye dönüşmüş durumda.
Şu an dışarıdaki herkes haklı olarak sevdiklerini, yakınlarını merak ediyor. Sürekli işte sosyal mesafeyi koruyarak, telefonla, görüntülü aramayla birbirine iletişim kurmaya çalışıp iyi mi değil mi diye herkes birbirini kollarken ben annemden bir hafta boyunca haber alamıyorum. Bu çok korkunç bir şey, akıl alır bir şey değil ve neden? Bu ülkeye barış gelsin dediği için, 8 Mart'ta kadınlara yönelik şiddet son bulsun dediği için annem yargılanıyor.
Evin Jiyan Kışanak'a göre pandemiye rağmen mahpusların serbest bırakılmaması, onların ölüme terk edilmesi ve yakınlarının da cezalandırılması anlamına geliyor.
Bunun adı açıkça cinayettir. Bile bile insanları ölüme terk etmektir. Bir karıncayı bile incitmemiş onlarca insandan biri benim annem de hapishanedeki. Dolayısıyla içeride şu anda şu kriz halinde bırakılmamasını ben kabul edemiyorum. Akla, vicdana hiçbir yere oturtamıyorum, sığdıramıyorum. Bu çok korkunç bir şey. Bu büyük bir şiddet dalgası. Sadece hapishanedekiler değil, onların yakınları, milyonlarca insan, hepimiz şu anda aslında cezalandırılıyoruz.
Haber podcast'le buluştu. Kısa Dalga yayında. Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.